Ne yapalım? Şey oldu. Böyle dönebilir misin? Buradan gideceğiz değil mi? Tamam. Gel. Hoptur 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 hoptur. <laughs> Nasıl geliyor? <laughs> Geldim. Canım sağ mı sol mu? Şuradan girilir ya. Bak.
Aa, burası mı?
Yok canım, şey işaret yok ki ama orada da. Ya alacağım elime boyayı artık, ben işaretleyeceğim bu yolları.
Şöyle de gösteriyor.
Öyle mi göstereceğim?
Şuraya bir bakayım, şurada işaret var mı? Bakayım. Çünkü bey burada.
Burada burada. Aynen, devam et devam et, görüyorum. Ne? Böyle mi? Evet.
Evet.
Mavi demek ki
Hı?
mavi.
Mavi boş. Mavi işaret mi?
İnsan çok tehlikeli. <laughs>
Hı, aynen.
Ya bir de hani kimin arazisi boş mu?
Bir de çok fazla uzaklaşmasın, bilmediğimiz yer ya.
Bakayım nerede? Git, ama çok güzelleşiyor yol.
Aynen. Gittikçe güzelleşiyor. Ve keskin kaya falan yok şu an. Yol temiz.
Çok uzaklaşma bizden. Telefon falan da yok üzerinde, seni bulamayız.
Aynen.
Bir de daha şey, insanların olduğu yerdeyiz ya.
Evet.
İşaret görüyor musunuz? İşaret hiç yok. Ben o yüzden dedim. Bence şuraya bak, taş koymuşlar ikisi de. Nereye? Bak şu taşların üzerine taş koymuşlar. Küçük küçük. Bence böyle. Ve şuradan gideceğiz. Şuradan şuradan.
Bakıyorum ben.
Sen de rotaya bak aşkım.
Tamam, bu şekilde göz gideceğiz. İşaret bakın da.
Ya çok iyi ya. Tepelerin içindeyiz ya. Daha da gideceğiz. Ya iki vadi arasında yürüyeceğiz. Sonra bir de şey...
Dur.
Dur dayıya sorak ya.
Neyi?
Şu dayıya soralım, bu uluyan ne?
O duyamaz ki traktörün sesinden.
Sorayım ben. Dayı selamünaleyküm. Tamam. Eyvallah dayı. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Asayiş Berkemal, Rahman Çete.
Evet abi. Yolla ilgili gerekli bilgileri dayıdan aldım.
<laughs>
Yolda problem yok. O da bağlı bir köpekmiş. Sahipliymiş.
Çok uzaktasın. Benim bir e, ablam var. Biz böyle buradakiler falan konuşurken o uçup gidiyor. Ben de korkuyorum bana bir şey olacak diye. Rahman da çok korkuyor baldızına bir şey olacak diye.
<laughs> Çok korkuyorum.
<laughs>
Ee, evet, Selimiye'den Bayır'a doğru Karia yolundan.
Selimiye'den çıktık. Bayır'a doğru bir yürüyüş etkinliğimiz var bugün arkadaşlar. Bak dur bir.
Nasıl uzuyor ama insan ürkütüyor yani. Bu dağlarda
Vurma şeyini bir dur.
bağlı köpek belki de aç ya. Uluyor bizi görünce de.
Aynen. Sesi duyuyorsa.
Çünkü bu, hani ona gidip yemek falan veren birileri yoksa ki vardır muhtemelen de. Hani hangi aralıklarla veriyor?
Bence mümkünat bir şey söyleyeyim mi? Yine oraya gidecek de.
Karıştırıyor bazen. Şey yap Sevgi, büyült. Haritadan büyüt. Bazen öyle yanlış gidip böyle döndüğü de oluyor. Ya da böyle gidip öyle döndüğü de oluyor. Hani öyle bir şey yoksa
Bence orası ya. Hayır, bura.
girdi. Tamam.
Girdi mi?
Aynen, sesi geldi. Dikkat abla. Düşmeyelim.
Ha bak işaret de orada.
Gördün mü işareti?
Ya ablanıza güvenin, anladın mı? Ben her şekilde yolumu bulurum. <laughs> Aa, ayağım kayacaktı. Adriyeciğim aldı başına gidiyor. Oldu dümdüz yolu. Öyle yollarda yürümeyeceksin kardeşim.
Aynen öyle.
Kanka ama güzel yol.
Böyle yollarda yürüyeceksin. Aman.
Sanki o köpeğe
Sıcak oldu ya. Keşke tişört giyseydim.
bu köpeğe doğru gidiyoruz gibi.
Adam başına köpek koymamış. Yürüyüşüne köpek koymuş.
<laughs> Az önceki yol ne kadar güzeldi ya. Şimdi nazar ettik yola.
Ama orası nereye gidiyordu acaba? Orası bence dönüyordu. Ama. Kim?
Elinde şey var ya.
He tamam. Hadi engel olma. Şimdi uçmak, koşmak, tırmanmak istiyor. Yerinden sökerek yürüyor bu ya.
Tazmanya canavarı. Döne döne gidiyor diyor da. Güneş. Harbi.
Geliyor ve gidiyor.
Kış güneşi ama
Bu.
yaz güneşi gibi etkisi var şu an.
Şu.
Güzel ya. Kayalıkları bile usturuplu bu rotanın. Şu ana kadar.
Sırtı kayalık nasıl oluyor acaba?
Hocam insanın ayaklarını kesmiyor. Ayakkabılara zarar vermiyor. Şurada işaret gördüm. İyi yaşa. Ben gördüm burada bir tane. Devam.
Teşekkürler, teşekkürler.
Doğru yoldayız.
İki ağacın yanına geldim hemen tuttular. Nasıl oldu abi?
Evet, tırmanışa geçiyoruz abla.
Hadi keşke bir...
Şey, kamerayı al istiyorsan canım. Yalnız bu dayı da ne hızlar çalıştırıyor ha. Ne kesiyor acaba?
Yoruldunuz mu Çete ya da terledin mi sen?
Ya bir terledim de yorgunluk yok.
Bize var ya öyle bir giyinmişiz ki yağmur yağacak, yağmur yağacak diyordunuz. Ay. Ay.
Yani, yani biraz rakım yükselecek ya.
Aynen.
Üşüyebiliriz diye düşündüm. Bir de hava kapalı gibiydi. Bu belli olmuyor ki.
Ben dedim size.
Ama
<laughs> Sevgi. Nasıldı ama?
Kanka bacağın ayrıldı, farkında mısın?
Yok kanka, o benim bacağım uzundu.
bildiğin zirve tırmanışı gibi yani.
Aynen.
Yani yol güzel.
Şimdi daha iyi anları. Bir yer, rotaya baktım, bir yerde dimdik bir çıkış var. Orayı merak ediyorum. <laughs>
Yok zaten belli, bayağı bir tepeye çıkıyoruz.
Baksana yine bayağı çıktık. Ay ne güzel esiyor.
Aynen.
Bak şurada sanki bir şeyler var. Kaya içlerinde.
Ama bu bu
Lahit mezarlıklarına benziyor değil mi?
evet.
<laughs>
Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama tarihi bir şey olduğu kesin.
Tabii canım.
Şeklinden, şemalinden öyle anlaşılıyor.
Niye bize sessiz olduk ki bu şimdi? Ha, kaplumbağa. Burada ne var?
Bozburun'a.
Hoppala. Devam gençler, şımarmayın. Bu kadar bekleme yeter. Şimdi şuradan gidiyoruz.
Bir bakayım. Belki de oradan değil, buradan.
Burası da çok yürüyüş.
Ha, biraz sola kaymışız. Bu sağdan gideceğiz.
Şu tarafa. Geliyorum.
Nasıl gidiyor yürüyüş Sevgi Hanım teyze?
Çok iyi. Yürüyüşle koşu. <laughs>
<laughs>
Bak daha tırmanıyoruz ya. Nasıl ama?
Hakikaten tırmanış gibi. Buranın zemini de böyle. Biraz da zemin gösterelim.
Oh be, ağaçların içinden gidiyoruz.
Aynen. Ağaç içi nasıl fark ediyor derecede canım.
Hmm.
Bildiğin serinlik.
Su molası.
Kadriye'nin yanında su molası veririz.
Ay yine yüzümü çarpıyordum.
O mavileri aldırış etme. Biz kırmızı beyazlar.
Belki önceden çeşme vardı orada. He, çünkü buradan bakınca işaret var, oradan bakınca işaret yok. Okey. Bak tam sevginin olduğu yerde işaret var mesela. Suyu çıkarın. Çıktın rotadan diyor.
Yok. Şeyde o o şurada tarihi yapılar var.
İz burada.
Bak görüyor musun?
Aa,
O oradan doğru oraya biraz bakmış muhtemelen.
anladım.
Tamam mı? Oraya da göster. Bak mu- muhtemelen burada bir bir şey varmış. Antik bir yapı. Bak şuradakiler nizami. Ama kesin burada dinamit patlatmışlardır. Baksana.
Aman aman.
Bak şu güneşin şu hali on numara.
Çünkü gö- güneş yok ya, gölgedeyiz şu anda.
Doğrudan vurmuyor. Tamam mı? Çok soğuk da değil. Tam yürünebilecek kıvamda.
Nereye gittin?
<clears throat>
Doğru mu aşkım o taraf?
Soldan. Bak işaret var aşkım.
Gördüm. Ha, gördüm.
Ve yolumuz. Hayvanlar için su şeyi yapmış, yeri yapmışlar ya.
Evet. Yılan mı? Gel.
Küçük mü? Kertenkele olmasın?
Şuraya da bir şey gidiyor.
Ha.
Gitti mi?
Kuyruğu kaldı. Bak orada kuyruğu duruyor. Bak. Ses çıkarsam şey yapar. Hareket ettim diye kaçtı.
Nerede kız?
Bak tam şurada buradan bakınca kuyruğu görüyor. Ay gidiyor gidiyor.
Ha gördüm.
Gidiyor bak.
Ha şu mu?
Hı hı. Sanki ne oldu?
Küçücük be. Kıl gibi. <laughs>
Yavru yavru. Bak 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 görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Gövdesini.
Gördüm.
Ay, annesi de oradan çıkıyormuş. Kaç kaç kaç.
<laughs> Buradan mı canım?
Kaç. Bak şurada bir kırmızı var ama.
İşaret var orada, oradan doğru.
Aha, ağaçta ağaçta.
Dönün diyor. Böyle git diyor.
Hı.
Kalıntılar güzel. Yol güzel.
Ben?
Sen hepsinden güzelsin canım.
Tamam. <laughs>
Hiç o tarafta gördün mü işaret?
Sanki şurada mavi kutuya çarpı koymuşlar. Buradan değil.
O zaman sağa gir Kadriye.
Yol sağdan şöyle devam ediyor. Şu karşıya gideceğiz. Sağdan devam et. Biraz ayrılmışız. Tarihi yapıya baktık ya.
Büyük ihtimal şuradan böyle düz gidecekti. Hep kuyu var buralarda da. Ne o?
Evet, ağaç sağlanıyor. Keçi olabilir.
Hangi ağaç?
Çok yaklaşma. Gel yere. Çok alanına girme.
Büyük ağaç mı?
Bayağı güzel salladı ama. Gördün değil mi?
Ya domuz da olabilir, keçi de olabilir. Ama bence yaklaşma. Şimdi dur bakayım.
Çevreleyebilir miyim? Şöyle. Bak git şöyle.
Bekle. Gitme.
Şuraya gitmiyor mu?
Dur taş atacak.
Sallanış şeklini gördün mü?
Ya o sallanış şeklini ben gördüm de onu havalanan bir kuş da yapabilecek yani.
Sincap da yapabilir. Kuru ya şimdi bunlar Kadriye.
Bunlar çalı ya kanka.
Yaş ağaç değil.
Dur bir.
İşaret ağaçtaymış lan.
Evet.
Zaten rotadayız. Dur öne ben geçeyim. Oymak beyiniz öne geçsin.
<laughs> Ay.
Şey görünmüyor.
Dur dur.
Devam ya. Devam et.
Bekle bekle bir. Öne geçeyim abi.
Geç aşkım.
Aa, hayır. Adam adam.
Geri gel o zaman. Geri gel. Geri gel. Burada kaçakçılar oluyor ya. Geri gel.
Paraşüt pantolonu.
Tamam.
Ağacı niye öyle salladı ya?
Ben
Şimdi bir gel. Sevgi.
Paraşüt pantolonlu.
Burada Suriyeli kaçaklar oluyor.
Hı.
Bunlar dağda yatıyor.
Aa.
Sonra uygun bir zamanda gidiyorlar. Bunlar oradan birisi olabilir. Köylü olabilir. Ama insan hayvandan daha tehlikelidir, onu
köylü olsa,
Aynen.
söyleyeyim.
Aynen doğru diyorsun.
köylü olsa ses çıkarırdı ya.
Evet,
İşte ses çıkarmaması zaten. Ya
Bilerek
Aynen.
kaçak olması.
yaptı. Bilerek yaptı ya ağacı öyle bilerek yaptı. Sonra geri kaçtı.
Şöyle bir şey olabilir. Define için gelmiş olabilir.
Aynen. Her şey olabilir ya.
Dönelim.
Biraz daha bakalım şuradan ama.
Ben gördüm ama yani.
Dön dön.
Bildiğin geri geri kaçtı. Ben ağacı niye öyle salladığını şey yaptım. Demek ki bizi geri püskürtmek için yaptı.
Hayır ya. Niye geri püskürtmesi?
Ne güzel gidiyorduk ama ya.
Biraz drone uçururuz.
Aynen. Ya burası şimdi bu taş.
Sen bunu konuşuyordun zaten. Söylüyordun Rahman.
Hı hı.
Başımıza geldi. <laughs> Hani diyordun ya buralar böyle böyle insanlar çok var falan diye.
Ha, yani
Of.
güvenlik sebebiyle
Bütün hevesim kaçtı ya. Şimdi arkadaşlar biz Bayır'a kadar yürüyecektik biliyorsunuz.
kaçmasın.
Yolda bir şeye rast geldik ama neye? Tam anlamıyla biz de bilmiyoruz.
Ya biliyoruz insana rast geldik.
Da işte ama kim, ne, neyin nesi? Önce büyük bir ağaç sallantısı gördük.
İşte
Hatta daha çok ablam gördü. Ben en son hafif sallanışını gördüm. Hani dura, durmaya yakın halini gördüm. Sonra bir bakarken iki bacak gördüm. Böyle paraşüt pantolonlu. Biraz durdu. Sonra geri geri gitti. Bize iletişime falan da geçmedi. Hayır, bizi gördüğü kesin, yakındık çünkü bayağı yakındık.
sorun konuşmamasında zaten. Bir selam falan verse yani yürüyüşçü müsün sen, çoban mısın, in misin, cin misin?
Aynen. Yani köylü mü değil mi? Hani bizim gibi yürüyüşçü de olabilir. Bunların hepsi çok normal.
Hani bizi aynen öyle.
Ama bizi gördü. Sanki bizi korkutmaya çalışır gibi ağacı falan salladı. Yani buraya gelmeyin dercesine.
Belki hani ses çıkarmadan hani duran bir adam bu tarz ortamlarda her zaman tehdittir yani.
Kadriye!
Kadriye çok uzaklaşma. Ama görüş mesafemizden gidiyorum ya.
Hayır, görüş mesafesinden çıkma. Bir ses duydun değil mi sen de?
Orada bir domuz sesi vardı da onu çok aldırış etmedim. Ha, hayvan kaçıyor senden de.
Ya geldiği gibi giderler. <laughs>
<laughs>
Ay kaşın. Buradan mı ineceğiz?
Bekle bir bakayım. Buradan gideriz.
Buradan gidilir.
Aynen.
Şu aşağıdan bak şu ağaca gideriz. Bak büyük ihtimal buradan geldik biz. <laughs> Şuraya yapacağım. Likya yolunda çok vardı mesela bu. İşaretler yetersiz kalıyor farkındaysan.
Aynı işe yarıyor.
Kanka tam işareti
Soluk on yıl sonra giderse on yıl on yıl boyunca bu taşlar kalacak.
Şimdi yolda
<laughs>
Hani ben hiç gör.
çok işe yarıyor. Burada işte koymamışlar hiç. Bu Likya yolunda çok fazla var.
Koymadığı için böyle oluyor.
Niye? Çünkü Likya yolunda daha fazla yürüyen olduğu için bunlar daha fazla kuruluyor.
Yüzlerce, binlerce insanlar gidiyor.
Ondan sonra. Ya bu biraz da yürüyenler arasında bir iletişim gibi düşüneceksin bunu.
Ben onu da Nisan'da yürümeyi düşünüyorum. Peki nereden başlamam lazım?
Yeşil.
Ölüdeniz tarafından, Ovacık'tan başlangıç noktası var.
Ölüdeniz.
Oradan Kelebekler, Kabak diye devam edeceksin işte.
He.
Kaş'a kadar gidiyor. İlk yüz kilometre Kaş.
Ah.
Her on beş kilometrede bir.
Ha, yatma yeri.
Hı hı. Mesela
Hani ben götürmeyeceğim mesela çadırı.
Yok, hazır çadırlı kamp yerleri oluyor.
şöyle
Ha aynen.
her yer sunmuyor ama.
Pansiyonlar oluyor.
Şimdi genelde var. İlk yüz kilometrede var.
Pek yine oluyor.
Ama sonra aşağıda oluyor. Sıkıntı yok.
Yok, bence zaten sesi yansıyordu onun.
Yankılanıyor o ses. O bize havlıyor zaten. Buraya çarpı koymuş.
Hayır, o buraya gitmeyin diye
Buradan gideceğiz.
Sağdan sağdan sevgi.
aşağıdan çarp. Düz gideceğiz.
Tamam, o oradan gitsin.
Ama biz düz geldik.
<laughs> Bence bura. Evet, gelin.
Kahve. Evet arkadaşlar. Yolcuların dikkatine kahve, çay ve
Ya, aynen.
İkram.
e, su ikramımız başlamıştır.
İkramlarımız başlamış.
Hemen ah, açıyoruz. Ocağımız burada. Yanımda taşıyorum. Ve suyumuzu koyuyoruz. Güm. Ops. Al abicim. Sıcacık. Yeni makineden çıktı. Hemen. Hop. Kahveler hazır. Hoppa. Görüyorsunuz değil mi? Bak köpüklü köpüklü.
Biraz mavim boy doldursaydın.
Aha.
Full doldurdum.
<laughs> Bu mavi boy.
Mavim boy doldurdum. Şu an var ya. Sadece kahve içmek istiyorum. Gerçek.
Ya.
Hocam. Bu niye böyle dönüyor sürekli seyirciye?
Ben sen böyle oturacak sandım.
Oğlum bizim bir namusumuz.
<laughs> Çırak.
Modumuz düştü ya. Yol kesildi ama şu an yaklaşık on kilometreye e, tekabül edeceği için mutlu oldum. Enerjim geldi.
Şu dağın yarısına kadar
Hayır, üçte ikisine kadar tırmandık.
tırmandık. Dönüp bir tık üstünden doğru biraz daha yükselip beş yüzlü dediğim yerler.
Ama gidemedik.
Oraya oradan devam edip Bayırköy'üne gidecektik.
Ahtım olsun, yürüyeceğim oraları, size atacağım oraları.
Keyifli bir rota. Serçeden ve şeyden daha e, hoşuma gitti benim.
Ya burada daha çok ağaçların, işte taşın, toprağın içindeyiz ya. Ben bunu daha çok seviyorum aslında.
Aynen.
Burada ağaç hareket ediyor, yerden bir hayvan çıkıyor, tepeden çıkıyor, kaplumbağası, tilkisi, şuyu buyu, tilki yok da işte domuzu falan, yılanı.
Ha, yılan. O yılan mıydı ya? Ben göremedim ya.
Küçücük yılandı ama çok küçüktü. Şunun ipi kadar, ipinden bir tık daha büyüktü.
Sonuçta ne abi, anakonda olacak hali yok burada yani. Ufak yılan.
Yavruş zaten ya, yavrucuk o. Bir dahaki rotamızda Bayır'dan buraya kadar yürüyeceğiz. Buradan geri Bayır'a döneceğiz.
O da olabilir.
Bir sonraki rotayı düşününce mutlu oldum.
Aynen.
Yine ama bunlar çıkarsa silah, <laughs> silahımla geleceğim.
Kapanış konuşması yapmak ister misiniz hocam?
Hayır.
<laughs> Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Evet ne olur ya. Abone oluyorsunuz bir de beğenmiyorsunuz ya.
Bu kızın abonesi yok. O kadar dağ bayır çıkıyor la, hadi lan biraz beğenin hadi ya.
Anladınız mı? <laughs> Yakın seviyorum zaten. <laughs>
El sallayalım abi.
Hadi görüşürüz. Bayırı yürüyeceğiz arkadaşlar.
Evet, tamam. Bitti. Kapat.